Lan
Lan.
oğlum bir şey soracağım lan.
Bir şeyse oğlum bir şey. Reynmen?
Beni sana benzetiyorlar lan.
Reynmen?
Hayır, sana benzetiyorlar İbni.
Yusuf? Sen misin?
Oğlum bir dur lan, bir dur, bir şey soracağım lan.
Oğlum bir dur lan, Reynmen'i gördüm lan bugün.
Daha az önce seni izledim lan İbne.
Daha az önce şarkını dinledim lan.
Ya bir şey soracağım. <laughs>
Bir saniye, ben inanamıyorum. Ben kapım çalıyor, bir saniye.
Oğlum az önce izledim lan seni.
Yayındayım, Omegle'de Reynmen oldum.
Az önce izledim seni vales. Az önce bak. Dedim
Ya ben de az önce şarkını dinledim.
bana denk gelir diye geldim. Abi bir şey bu kim ama?
Arkadaşım.
<laughs> Bir an dedim sandım reynmen diye ona getirdim.
Yok şey. Reynmen'in arkadaşı.
Ya o değil. Beni sana benzetiyorlar lan Reynmen'i çok.
Ya sen Reynmen'e daha çok benziyorsun.
Nasılsın? Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Valla ne yapayım? Seni bulmak için geldim buraya.
Leyla, Leyla.
Seni bulmak için girdim ve buldum.
E ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi abi ne yapayım? Ders çalışıyordum ben.
Sana Mecnun'um ama seni bilemem.
Ders çalışıyordum. Dedim sana bakayım. Çünkü ders çalışmanı motive olmak için seni izliyorum.
Derslere devam et ya, dersleri. Çok teşekkür ederim. Bak derslerine sıkı sıkı devam et. Çalış yani derslerine.
Evet abi. Az yayın atarsan daha çok çalışacağım. Çok yayın atarsan az çalışacağım.
Kapatıyorum o zaman yayını.
Şaka yapıyorum.
Leyla! Söylemiyorum daha.
Abi senin şu şey olayı ne oldu ya?
Ne?
Şu yeni manita bulmuşsun kendine.
Ya yapma ya, ben kaçıyorum. Yusuf görüşürüz.
Ay yenisini buldum.